Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Zümra var. Ve simsimi şey çekiyorum.
Ye garip garip böyle korkutucu sorular soracağız. Hazırsak başlayalım.
Ne soralım?
Birinci sorumuz benim nerede olduğumu biliyor musun?
O yazıyor bu arada arkadaşlar.
Diyelim.
Ah, kolum acıyor ya.
Biliyor
Hadi artık ya.
musun? Ama senin adın Yiğit. İstanbul'da yaşıyorsun Sarıyer'de. Hayır.
<laughs> Hayır. Hayır bu arada arkadaşlar. İstanbul neresi Gördes neresi?
Çünkü adım Yiğit değil ve
C yaz.
İstanbul'da
8 yazdım. 8 yazdım.
yaşamıyorum.
Doğru yani. İstanbul neresi, Gördes neresi?
Adım Yiğit. Senin adın.
Simsim.
Benim adım İrfan diyelim.
Emre.
Değil.
<laughs> İyi o zaman hali.
Tövbe.
<laughs> Bu arada arkadaşlar daha fazla istiyorsanız çekebiliriz. Tövbe.
Yanlış yazdım.
<laughs> Tövbe. Ay.
Tövbeler olsun.
Evet. Dur. Hala onu yapıyor mu? Bir şey yapıyordu da. Bir şey yapıyordu da onu ay. Onu deneyeceğim. <laughs> Osman neden? Kaplumbağa deden demesi lazım normalde de.
Neden dese
Bir dakika sal. Bir dakika.
mal mısındır?
Senin.
Adın Hüseyin.
Bir dakika <laughs> senin.
Sevgilin var mı?
Senin. Ba.
Kim?
O. Tamam. <laughs> Tamam yazıyor. Tamam yazıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun ama ikinci bölüm gelecek. Görüşürüz.